Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Beni hatırladınız mı? Evet, en son açılım videosunu göndermiştim. En azından uzaktaydım olduğum için de o da. Şu anda evde yalnızım. İnşallah beni yemezler. Bugün size, evet, beni tebrik etmenizi rica ederim. Çünkü ilk defa bir oyuna başlamadan oyuna sizi davet ettim resmen. Evet. Oyunumuzun adını şöyle göstereyim size. Kaldıramıyorum. Bakın şurada Dino Squid adında. Burada böyle bir oyun işte karşımızda. Şimdi buradan çıkıyoruz. Battle diyor. Başlıyoruz. Evet. Oyun bulundu. Nanik. Evet. Yani oyun güzel bir oyun. Aa, bana daha önceki bir eski bir arkadaşım göstermişti. Hazır mısınız arkadaşlar? Allah bismillah. Biliyorum oyunu, biliyorum. Vay! Burası bizim mekanımız. Mavi. Koşun. Koşun. Kimse beni yenemez. Benim üstümde silah var. Ben çılgın canavarım. Vay! Gel lan buraya. Oha, düşman ordusu var burada. Kış. Kış lan. Uç. Uç. Siktir lan. Ne? Siktir. Ne? Geber. Neredesin? Gördüm bak arkadaşlar, bunlar insan olduklarında çok iyi oynuyorlar esasında. Isırdım Allah, ısırdım Allah. Ih, ih, ih. Şerefsiz, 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 gel lan buraya. Aa, arkadaşlar oyunun başı olduğu için biraz kolay, onu anlıyoruz. Gel lan buraya, gel lan buraya. Adam öldü. Bir de çalılara girdiğimizde saklanabiliyoruz arkadaşlar. Ne kadar tatlıyım değil mi? Çok tatlıyım arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Oh canım. Lan lan du duvara girdim. Uç. Tamam. Geçiyoruz. Exit. Hmm. E bu artmıyor ki. E bu artmıyor. E bu ne lan? Çok bir işime yaramaz diye düşünüyorum ve çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Burada çok iyi dinozorlar var. Oy. Seviyor. Seviyorum. O yeni karakter mi geliyor? Arkadaşlar Brawl Stars'tan daha mı iyidir? Yani eski Brawl Stars tabii ki de bundan daha iyiydi. Kutular vardı en azından. Ama kutuları kaldırdılar. Yani Brawl Stars kutusuz hali daha kötü oldu. Ya izlesem mi?
Arkadaşlar görmeyin, tamam mı? Biz burayı izlemedik.
I'm destined to be the best player of all time.
Şu anda benim video durdurma gibi bir özelliğim olmadığı için bunu izlemek <laughs> zorundayım.
So if that means I have to start with the worst team in the league, I'm gonna do it. The Memphis Honey Bears, huh? thirtieth in the league? All right, let's try out as a shooting guard.
Hmm.
My performance was great, but drum roll, they offered me a one-year contract for almost a million dollars.
Reklam mı yapıyorum ben ya?
And I'm famous.
Hemen bitebilir mi lütfen?
Everything's going according to plan.
Lanet olsun, ben bunu görmek istemiyorum dostum.
Dude, I finally earned enough money to start my own business.
Ben delireceğim.
Opening a food truck has always been a dream of mine. But first, I gotta come up with a name.
Şerefsiz.
Mister Munchies.
Bu oyunu yapan, bu uygulamaların, reklamların ta...
Sweet. Now I'm officially the owner. And as a C E O, I'm going to give myself a pay raise.
Hmm. Neyse.
Oh! Now, on a serious note, I need to sell a new product to my customers.
Am. Hadi az kaldı, hadi.
It needs to be something delicioso, just like a funnel cake.
Hadi bak parmağımla dokunuyorum, az kaldı.
Also, I can't forget to research the product to see if there's any demand.
Hadi basacağım artık.
And after looking at this, I'm not sure what to do.
Elim şu anda hazırda. Susabilir misin? Tamam. Şimdi. Yeter artık. Gitmek istiyorum. Arkadaşlar çok merak ettim. O kutu, o kutu için bu reklamı izledik şimdi. İçinden çöp çıkınca ne yapacağız? Zoom zoom. Ne geldi? Ağzına sıçayım kutu. Oy. Bunu, bunu siz yokken izleyeceğim. Evet. Hadi bakalım yeni karakterimizle bir savaşa girelim değil mi? Arkadaşlar yeni karakterimizin kafası yok. Kafası var. Ama kaskı var yani. Bir de bu kuyruk oluyor. Allah. Allah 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 Allah. Oha cana bak. Oha. Siktir. Oy. Kaçma. Kaçma. Kaçmayın. Şerefsiz. Kuyruk. Aa. Amık kim vuruyor? Totoma vurma. Totoma vurma. Totoma vurma. Totoma vurma dedim sana. Totoma vurma. Gel lan buraya. Üç. Şurası şurası. Neredesin? Hı? Hı? Neredesin? Korktun değil mi? Kaçmayın. Kaç, küçük bir dinozorum ben. Kaçmanıza gerek yok. Nesiniz amık? O bizim takımdan. Lan şu Mardır'ı kesin. Mordır. Jordır. Labzettin kıllı bacağı kesin artık. Lan öldüreceğiniz alt üst anını koyayım, bir öldüremediniz. Küçücük şeyi öldüremiyorsunuz. Amınızı. Bunu yapacaksın ya. Gel lan buraya. Neredesiniz lan? Eee.
Tipini vurdum. Taramalı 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 taramalı. Arkadaşlar şu kalkanı kırmanız gerekiyor ele geçirmek için. Kaçma. Kaçma dedim sana. Tipine vurdum. Yok canım ya. Kafam girsin. Kuyruğum girsin. Kuyruğum girsin. Kuyruğum girsin. Uy. Kafayı çarpacaksın. Kafayı kırıp. Kafayı kırdı. Uy, çok iyi oynadım şimdi. <laughs> Ay şimdi. Arkadaşlar bu oyun gerçekten ilerledikçe zorlaşacağını düşünüyorum. Öyle düşünüyorum yani. Ee, bunun, bunun dedesi geliyor herhalde. Ee, arkadaşlar bu ne? Abi muhtemelen. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Şunlar T-Rex. Bakın şunlar T-Rex. Büyük gibiler. Yani bunlar sanki başka bir yere aitler. Anladın mı? Başka bir... Bak şurada büyük bir yer var. Görüyor musunuz? Bence oralarındır ama neyse. Bilmediğim için hayır istemiyorum. O reklam çöp gibiydi. Aha. Ama bu ne? Lan benim tüfeklerin gelişmiş hali. Şerefsiz benimkini çalmış. Üç. Sıcı sıcı sıcı. Bakın dinozor yok burada. T-Rex'ler yok burada. Tamam. Buna basalım. Yükselt diyor. Yükseltiyorum arkadaşlar. Basıyorum arkadaşlar. Like atın basıyorum. <laughs> Şaka şaka. Uy. Bu ne? Buna mı koyacağım? Koydum. Çok zehir. Şimdi buna basmayacağım. Bunu sizden sonra bir video daha çekeceğim. Oy. Güzel. Burada şey var. Günlük şeyler. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Bana bana böyle şeyler gelmeyin ama ben şimdi şey yapamıyorum. Benim babam kızabilir ama yok yani Robux çaldık sonuçta. Neyse. Tamam devam edelim. Bir maç daha yapalım. Birkaç maç yapabiliriz böyle. Evet. İyi ki doğdun Selami. <laughs> Arkadaşlar Mert'i hatırlıyor musunuz? İnşallah Mert köyde değilse onunla birlikte bir video çekeceğim. Eğer köydeyse artık ne yapalım? Gelecek video. Onunla ilgili bir video hazırladım çünkü.
Eğer halledilirse iyidir yani. En azından çekerim. Ama onun kanalına da bakmayı unutmayın ha. Onun kanalı da güzel. Gel buraya. Tipsiz. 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 Gel bakayım. Tipine. Tipine tipine. Uy. <laughs> Affedersin. Koş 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 koş. Arkadaşlar evde tek kalınca da insan, kim geliyor lan totomdan? Bana bak lan. Şerefsiz. Arkamı kovalama. Ne haber? Beni özledin mi? Tipine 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 tipine. Çok çirkinsin. Anan a. Tı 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 tı. Çık lan buradan. Gördüm seni. Hedefim sensin. Şey koşar gibi değil mi? <laughs> Okul, okul bitmiştir o sırada benim koşuş. Allah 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 Allah. Lan sıkma lan. Ah canıma değsin. Ben kötülerin mekanına gidiyorum. Kötülerin orada keseceğim. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapmalarına izin vermeyin insanların. Şimdi buraya gidiyorsunuz ya. Sakın o kalkanın orada beklemeyin. Onlar size kalkanın arkasından vurabiliyorlar. Anam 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 karıyımla. Vii, M V P'yim o yüzden beş tane de beleş. Neyse tamam. Evet. Bugün inşallah yeni karakter açacağız. İş. Al. Oy para. Para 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 para. Bu ne? Ver bakalım. Bu neymiş ki? Bu da garip bir şey herhalde. Sezon mu? Lan bu ne biraz? Lan bu ne Brawl Stars'ın çah çahma çalmışlar lan Brawl Stars'ın. Neyse. Huy. Bunun sonunda ne var? Aha. Bakın şu T-Rex'lerden dediğim var. Şunu şuraya alalım. Şuraya. Neyse tamam. Boş ver şimdi. Buna basmayacağım. Benim anahtarım yok mu lan? Anahtarım yok. Neyse tamam. Buradan biraz daha şeyimi alayım. Uy seksen beleş. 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 Am.
He. He. Lan on beş levelde garip şeyler geliyor. Lan bu ne? yirmi beş. yirmi beş, yetmiş beşi. Yüzlemek için on dokuz level olmak lazım. Şunu sesimi açayım. Hı, yeter. Şimdi bir daha savaşa giriyorum o zaman. Girdim gitti. Dövüyorum o zaman. Vurdum gitti. Oha o ne? O? Bu ne? Bu ne? Şununla devam edelim. Arkadaşlar bir de ölünce bir daha karakter değiştirebiliyorsunuz eğer başka karakterleriniz varsa. Yani diyelim ben bununla öldüm, o küçük T-Rex'e dönüşebiliyorum. T-Rex değil aslında. Totosunu kokluyorum. Uy. Lan bu map'i hatırlıyorum. Kankama bana gösterdiği map'ti bu. Ama şimdi şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. O oyun gittikçe gerçekten zorlaşıyor. Anam. Kalkamaz. Anam. Lan bu ne güç. Adamlar güçlendi öyle. Şöyle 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 taramalı taramalı. Bunu da içtik. Sıra sende, gel bakayım. Biliyorum kanka. Yazmana gerek yok. Sen de git. Neredesin? Çat. Biliyorum oyunu. Oyunu tek en iyi bilen benim. Adlar sallamasyon gibi ha. Sober. Yani bunlar gerçek oyuncu değil hala bence. Bunlar hala sahteler. Burayı ele geçiriyoruz. Gel gel kanka gel, sana bir şey göstereceğim. Biliyor musun ben var ya çok iyiyim biliyor musun? Gel gel. Çok. Geri git bakayım sen. Aynen. Al orada. La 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 la. Arkadaşlar bu büyük olduğu için çalılar da saklanamıyor. Şişko. Sen bir şişkosun. O sırada şişko dediğim kişi benim. O şu. Aa bak bu da buna benziyor. Bu da benim kankam. Whee. Sık. Aa yattı aşağı. Yat aşağı. Oy beleşini. Tamam. Geri dönelim. Evet. Level up. Level up. Yukarı level.
Ya bunlar niye böyle bana teklif veriyorlar ya? Ben bilmiyorum ki şimdi. Aa, bunu oha yüz mü? Çok ilerledim ben. Dedim. Çok ilerledim. yetmiş beş. Güzel. Şimdi. Şimdi ne diyor? Hala aynı şeyi diyorsun ama sen. Ama sen ha, ha. Hayır. Text devam edeyim almaya. Şuradan şunu alayım. Şunu da alayım. Tamam. Bunu istemiyorum diyorum ya. Hala aynı şey. Ha, yükselt diyor. Şimdi. Aha. Yüze yeni bir yer açabiliyor. Ama sen çok şeysin ya. Bir dahaki maçta seninle oynayacağım. Bu ne? Yeni özellik. Süper. Bakalım. Yeni özelliğimizi deneyeceğiz. Evet. Oyun bulundu. Selam. Ben Ado. Aklıma geldi. Evet arkadaşlar. Ben süper güç zortum. Uy. Arkadaşlar en güçlünüz benim. Çıkın önümden. Baksana o kadar bot oldukları belli ki. Yani aynı çizgide gidiyorlar resmen. Aynılar. Baksana o kadar düz yürüyorlar ki. Bak düz gideyim derken yana kayıyorum. Allah kaydım, gördünüz mü? Belki ben bile bot olabilirim. Lan önümden çık. Ha. Lan dur. Öldüreceğim seni. He, öldürdüm. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yataş. Gel bakayım sen gel. Anam tarıyor. Taramalısı var. Hop. Şuk. Şaka mı oldu? Uy. Uy. Çok iyiymiş lan bu. Özellik süper etki Allah Allah bismillah. Bu dedim yataş. Ne yapıyorsun lan? Kaçma. Kaçıyor. Kaçıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel ısıracağım seni. Gel bili bili bili. Om nom nom nom.
Lan kilimi çaldı. Üç. Ay. Neyse. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük şunu da açalım. Oy. Bugünlük T-Rex abimizle görüşürüz diyoruz size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.